Denizciliğe karar vermem aslında karada biraz da çok fazla sıkılmam. Karadaki yaşam tarzından biraz daha uzaklaşmak için denize karar verdim. Benim için daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir akrabam vasıtasıyla Avrupa Denizciliği tavsiye edildi. Ben de gelip görüşmelerimi yaptım. Kısa zamanda da zaten belgemizi almış oldum. Avrupa Denizcilik'te eğitimlerimiz çok zevkliydi. Yaklaşık 2,5 aylık bir akşamcı kursuna katılmıştık. Çünkü o dönemlerde zaten ben gündüz çalışıyordum. Hem arkadaş ortamımız iyiydi, hem eğitimlerimiz iyiydi, hocalarımız da iyiydi. Nasıl geçtiğini anlayamadık. Hırçın Deniz çok güzel bir kitap. Hakikaten yani türünde okunması gereken kitaplardan birisi. İlk denizciliğe başlayan insanlar okuduğu zaman aslında işin içinden çıkamıyor. Fakat denizciliğe biraz giriş yaptıktan sonra bu kitabın tamamıyla profesyonelce yazıldığı, yani denizcilik tabirlerinden dolayı söylüyorum. Çok daha iyi anlayabiliyorsunuz. Kitabı daha sonra elleştirebiliyorsunuz diyeyim ben size. Ama başında okunması gereken kitaplardan birisi. İş bulma süreci nasıl oldu? Kurstan belgemizi aldık. Aldıktan sonra yine bazı tanıdıklar vasıtasıyla iş görüşmelerine gittik. Gemiciydim ama buna rağmen sağ olsunlar bize bir fırsat verdiler. Biz de bu şekilde gemiye çıktık. 1528 dolarla başladık. Daha sonraki süreçte ikinci kontratında şirketin vermiş olduğu bir zam vardı. Genel olarak zaten bir zam yapıldı denizcilikte. 1900 küsüre kadar çıktı. Aslında gemicilikte çok da böyle zorlu bir an diyebileceğim bir an olmadı benim için. Ya benim fırsatımla alakalı. Çünkü ilk girdiğim zaman da hani dalgalardan hiç etkilendiğimi söyleyemem. Çoğu insan şaşırırdı buna ama hiçbir zaman dalgalardan etkilenmedim. Denizdeki işler daha kolay. Çünkü belirli bir rutinimiz var. O rutinle devam ediyoruz. Mesaimiz zaten gündüz saat 8'de başlar. Akşam saat 5'te biter. Yemek ve çay molalarımız vardır. Köprüstü vardiyalarımız olurdu bazen. Demir atma, demir alma işi aslında çok zor değil. Derslerimizde de bunu zaten da defalarca öncesinde görmüştük bunu. Akdeniz'deki kıyısı olan bütün ülkelere gittim diyebilirim. Onun harici İngiltere taraflarına da çıktık. Yani Kuzey Avrupa'da diyebilirim. Ya en başta maddiyat. Eğer maddi anlamda kendi özgürlüklerini istiyorlarsa, yani biraz daha fazla kazanmak istiyorlarsa denizciliği önerebilirim. Avrupa Denizcilik güzel bir kurum. Zaten ilk girdiğiniz anda da göreceksiniz bunu. Yöneticileriyle yapmış olduğunuz diyaloglar, hocalarıyla yapılan diyaloglar, insanlara davranış şekilleri çok daha farklı olduğuna inanıyorum diğer kurslardan. Ve gerçekten çok teşekkür ederim. Hem bizim kahrımızı çektiler sağ olsunlar, bizi de meslek sahibi yapmış oldular. Gerçekten teşekkür ediyorum.